Beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Ee, hepinizi e, fallara bekliyorum. O güzel enerjilerinizi alın, gelin diyorum açıkçası. Ee, güzel yorumlarda buluşalım. Ee, hayatın getirdiği hep mutluluk, neşe olsun diyorum. Ve kahveli burçlardayız gene. Ee, Haziran ayı. Bakalım kahve falında burçlarda neler var. Onları bir göreceğiz, test edeceğiz. Ee, bir göreceğiz bakalım neler var açıkçası. Kartlarımızdan da e, azar azar birer kart, ikişer kart şeklinde yardım alacağız. Ee, bakalım Aslan burçlarının kahve falında ne var? Aslan burçları, ne dilek dilediyseniz, şu anda içinizden ne geçiyorsa hepsinin olacağına inanın ki olacak zaten. Hani böyle gözüküyor. Ee, güzel bir buluşma olacak e, diyebilirim. Ee, ve çok yapışmış bütün dilekleriniz olacak, açılmıyor. Ee, ve mutluluk gözyaşları var. Ee, gerçekten e, güzel şeyler çıktı. Haberleşme, iletişim, Y harfli birini tanıyorsanız e, böyle bir kısmetinizin çıkması, e, balıklarınız var, irili ufaklı, çok kısmet dolu günlerin sizi beklediğini söyleyebilirim açıkçası burada. E, ve e, düşüncelerinizin artık netleştiğini görüyorum burada. Kısa bir yol yapacaksınız. Yollarınız var ara ara gideceğiniz. Belki işle ilgili, belki sevgiyle ilgili güzel yollarınız var. Mutluluk dolu yollarınız var. Ee, güzel enerjilerdesiniz. Bunu söyleyebilirim. Y harfli birinden güzel bir haber ve bu insanın sizin hayatınıza geri gelmesi var açıkçası. Sıkıntı oluştuysa, tartıştıysanız bir barış var. Burada bir vicdan muhasebesi var bu insanda. Ee, ve N harfi çıkmış açıkçası. Ee, büyük bir vicdan muhasebesi var ee, size karşı. Çok üzülüyorsunuz. Ee, ve bu insan size doğru adım atmak istiyor aslan burçları ve sizinle barışacaklarını görüyorum. Özellikle aslan kadını, bunu diyebilirim. Ve bir beklediğiniz iş haberi geliyor bir hemcinsinizden. Bir ortaklık kurabilirsiniz. Güzel şeyler elde edebilirsiniz. Ee, ve davetlere katılabilirsiniz. Bir düğün derneğe katılma ihtimali var Haziran ayının sonunda sizlere. Ee, ve yüksek bir yerde kariyer yüksekliği, bir dağın tepesinde e, görünüyorsunuz açıkçası. E, ve böyle şeyler gözüküyor e, diyebilirim burada.
Ve bir kelebek var burada, kanatlarını açmış kurdele. Çok güzel bir başarı, bir kutlama ve güzel şeyler elde edeceksiniz. Ee, güzel bir başarı var açıkçası. Ee, ve burada bir deve çıkmış. Şansınız açık, kalplerinizin dolu dolu olacağını görüyorum. Bir aşkı muhabbet, bir sevgi muhabbeti e, görüyorum sizde. Şöyle söyleyeyim. E, F harfi var e, ve e, F harfi ve e, S harfine benzer bir harf var burada e, beyefendide ve sizde de A harfi gözüküyor. A ve e, A harfi var e, ve dokuz rakamı var. Bir teklif alabilirsiniz, bir birliktelik, güzel bir birliktelik e, ve bir erkek çocuğu görünüyor sizde. Çok mutlu gelişmeler, e, evlilik, yuva kurma, açıkçası mutlu aile yaşantısı böyle gözüküyor e, burada. Dediğim gibi F harfi, S harfi ve V harfi var beyefendinin başında ve bu insandan size çok güzel aşkı muhabbet dolu haberler ve bir anahtar var size burada. Ee, ve bir aileden destek gelecek burada. Böyle söyleyebilirim açıkçası. Ee, ve üç vakte kadar çok güzel haberler alabilirsiniz. Muradınız olacak. Ee, bunu söyleyebilirim. Ee, A harfleri çıkmış e, bu insanda e, ve e, nasıl diyeyim size, e, Haziran ayını da gösteriyor olabilir e, bu harf e, ve güzel gelişmelerin olacağını, sevinçli haberler alacağınızı söyleyebilirim. Hayallerinizin gerçek olması var. Bulut çıkmış e, burada. Bir zincir var kopmayan. Çok sağlam ilişkiler kuruyorsunuz aslan burçları gerçekten ve sevdiklerinizle bir konuşmanız var. Aslan burcu erkeği. Her ne bekliyorsanız e, bunu söyleyeyim ki üç vakte kadar e, Y harfli birinden, e, G harfli birinden güzel haberler alacaksınız. İşle ilgili çok finansal sıkıntılarınız varsa, ayrı olduğunuz insanlar varsa aile mutluluğu, burada koyun çıkmış çünkü adağınız olabilir beyler. O adakları yerine getireceksiniz. Biraz düşünce karışıklığı var fakat e, çok güzel kaplumbağalar, evle ilgili niyetleriniz, yuva ile ilgili niyetleriniz var. Açıkçası e, böyle görüyorum ben. E, aşkı bulma, sevgiyi bulma ve çok destek görme var ailenizden size. Bunu söyleyebilirim.
Ee, burada e, tabağınızda da sevinç gözyaşları çıktı. Çok sevindirici haberler alacaksınız burada bir insandan. E, mutluluk gözyaşları, bir mal paylaşımı, bir ev eline gize geçme, ev sahibi olma, yeniden hayata başlama var burada. Bakın bir insanın buketle kapınıza gelmesi ve size bir teklif yapması var. Açıkçası boynu bükük, e, pişman enerjilerde bu insan. Y harfi var, A harfi var başında dediğim gibi ve barışmak için geliyor bu insan ve niyeti de çok temiz. A, S harfi var burada. V harfi çıkmış. Bunu söyleyebilirim ve sizde de bir Y harfi enerjisi var açıkçası. Çok düşüncelisiniz. Ee, bir insanla bir ortaklık yapabilirsiniz. Gizli duyguların ortaya çıkması, sevilen bir ortama girilme ve bir düşmanın kıskançlık yaparak etrafında dönmesi ama size zarar verememesi var açıkçası. İşle ilgili bir başarı, ailesel mutluluk, ticari hayatta kazanç ve güzel bir birliktelik gözüküyor. Bunu söyleyebilirim açıkçası. Ee, ve bir barış gelecek size. Gerçekten de güzel şeyler yaşayacaksınız. Balığınız var ve bir olaya tanıklık edeceksiniz. Ee, burada bir e, tarak çıkmış açıkçası. Ee, üç vakte kadar e, böyle e, nasıl diyeyim size, İstediğiniz bir meslek varsa o mesleğe kavuşma, o mesleği yapma var. O meslekten para kazanma ve mutluluk haberleri, bebek haberleri var. Çok güzel haberler alabilirsiniz. Kutlamalar yapabilirsiniz. Muhteşem bir şey var burada. Ee, bunu söyleyeyim. Ee, yüz çıktı. Burada da bir uçak çıktı şu anda, helikopter gibi. Bir hava yolculuğu, kara yolculuğu yapabilirsiniz. Küs olduklarınızda da bayağı bir barışma var. Görüşme, e, orta yolu bulma var açıkçası. Bakalım Haziran ayında kartlarınız sizi e, nasıl bekliyor? E, böyle tek kart açılımıyla yapacağım artık. E, çok açmanın da zaten bir faydası yok. Hani bu kahveye yardımcı çünkü. Kısa kısa bir bakalım. Haziran ayı mesajlarınızı veriyorum burada. Yardımcı kartlar, Haziran ayı enerjiniz, Haziran ayı da aşk mesajınızı alıyorsunuz Açla aslan burçları. Ve canlarım burada, e, burada bu yorumu yaparken hem evli hem bekar hem sevgilisi olanlara göre ayrı ayrı yorum vereceğim. Dikkatli dinleyin. Ee, öyle söyleyeyim. Kartın yorumları kişiliklere göre, durumlara göre çok çok değişebiliyor.
Evet, bahçe ve kapı var. Bakın bir bolluk bereket ki enerjisi var üzerinizde aslan burçları. Haziran ayı sizin için bolluk bereket demek. Ee, burada kadehlerin dokuzlusu var. Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir. Tüm dileklerinizin gerçek olacağını görüyorum Haziran ayında. Ee, burada keşiş kartı var demiştim. Bir insanın suçluluk duygusu ve bir olaylardan dolayı da siz içinize kapanmış olabilirsiniz. Bir boşlukta hissedebilirsiniz kendinizi ve e, böyle duygular içerisinde bulunabilirsiniz. Sessizce meditasyon yapmak için zaman ayır, e, zaman geçir meditasyon yaparak ruhsal öğreti, kendinizi keşfedeceğiniz günler geliyor. Kendinizi ve içsel sesinizi keşfedeceksiniz. İç dünyanızın güzelliklerini keşfedeceksiniz. Nezah, red leg, endurance. Sağ bacak dayanıklılığı, dayanıklılık var burada. Dayanıklı ve metanetlisiniz. Her şeye dayanmaya çalışmışsınız. Bakın big picture var. Büyük resim, büyük gelişmeler göreceksiniz. Ve burada odaklanmış niyet var. Sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini hedefine odakla. Böylelikle büyük fark yaratacaksın diyor açıkçası Tanrıça kartları. Ve siz de ona aşkını ifade et kartı geldi. Bugüne kadar sevdiklerinizi söyleyemediyseniz, gösteremediyseniz bu yüzden sevdiklerinizi gösterme zamanı, e, sevdiğinizi belli etme zamanı. Ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımlıdır. Söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve ona onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel hali e, ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla bu gece. Yani onu e, sizi hediyeyle karşılayacaklar aslan kadını. Siz de hediyeyle kendinizi ifade edebilirsiniz karşı cinse. Ve karşı cinse e, aslan erkeği siz de hediyeleştirmelerle ve suçluluk duygusu varsa sevdiğinizle ilgili bu insanlarla barışma gözüküyor. Fırsatı kaçırmayın. Belki ortaklıklara bile imza atabilirsiniz. Güzel günler sizinle olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk, bereket olsun diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın. Sevgiler.